Öğrenciler bazen yapamadığı sorularla uğraştığı zaman zaman kaybettiğini zannediyor. Hatta bazen şey denir, ya işte beş on dakika uğraştın, tamam olmuyorsa git çözümünü izle, daha fazlası zaman kaybı, sen sınava hazırlanıyorsun, bu kadar vakit harcama. Bana sorarsanız da bu tamamen yanlış. Hatta şimdilerde belki de öğrencilerin en büyük düşmanlarından birisi soru çözüm videoları. Öğrenci konuyu çalışıyor, soru çözümüne geçiyor, hemen yapamadığı gibi gidiyor açıyor, çözümünü izliyor. Aslında yapmamız gereken şey şu: ben bir konuyu çalıştıktan sonra bir soruyu çözmek istediğimde soruyu çözemiyorsam tekrar konu anlatımına dönüp oradan soruyu çözmek için ihtiyaç olan bilgiyi çıkarabilmem gerekiyor. Peki bu dediğim yapamadığım bir sorunun çözümünü açıp izlemekten daha yorucu mu? Evet, daha yorucu. Ama sonuç olarak size daha çok şey katar. Her sınav senesinin sonunda hocam sürekli çözüm izledim, kendim kalem alıp çözmedim, o yüzden de iyi sonuçlar elde edemedim diyen öğrencilerle tanışıyorum. Siz de onlardan biri olmayın. Peki soru çözüm videolarından nasıl yararlanırız? Bunu şimdi yorumlarda ilk olarak siz yanıtlayın. Sonra da birlikte ilerleyen videolarda tartışalım.